Herkese selam, ben Oğuzhan. Bugün sizlere Ankara Sığırkuyruğu bitkisini tanıtacağım. Bitki ismini 1929'da Ankara'da literatüre girmesiyle almış. Arkada kendisini görebilirsiniz. Bu bitki oldukça şifalı özelliklere sahip, akciğer dostu. Halk arasında astım, bronşit, inatçı öksürükler veya balgam sökmekte kullanılmış. Bitkinin şifalı özelliklerinin yanı sıra oldukça pratik kullanım alanları da var. O yüzden kampçılar bu bitkiyi çok sever. Şimdi gelin size Ankara Sığırkuyruğu'nu nerede bulacağınızı, nasıl ayırt edebileceğinizi, şifalı özelliklerinden faydalanmanız için ne yapmanız gerektiğini ve doğada onu kullanmak isterseniz ne şekillerde kullanabileceğinizi size göstereyim. Ankara Sığırkuyruğu 2 senelik bir bitki. Bu bitki tarlalarda, yamaçlarda, kurak alanlarda, steplerde yayılış gösteriyor. Mayıs-Haziran aylarında da çiçek açıyor. Hem çiçeklerin hem de yaprakları şifalı özelliklere sahip. Yapraklarını şifalı özellikleri için kullanmak istiyorsanız daha ilk senesinde olan bir sığırkuyruğu bulmaya özen gösterin. Çünkü ikinci senesinde bitki 80 santime kadar boy atıyor ve kökündeki ve yapraklarındaki tüm enerjisini çiçek açmaya harcıyor. Mesela arkada geçtiğimiz seneden kalma sığır kuyruklarını görebilirsiniz. 1 metreden fazla boy atmış, kurumuş bitkiler. Bitki ikinci senesinde aniden boy atmaya başlıyor. Çok hızlı şekilde büyüyor. Mayıs-Haziran aylarında da çiçek açıyor. Ankara sığırkuyruğunu ayırt etmek oldukça kolaydır. Mat yeşil renkleri var. Bitkinin yapraklarından birini elinize aldığınızda onun aşırı tüylü olduğunu fark edersiniz. Bir yaprak hissi bile vermez bu yaprak. Eğer sert bir şekilde ovalarsanız tozlar çıktığını görürsünüz. Aynı ayvanın dışına benziyor. Sığırkuyruğunun pek çok şifalı özelliği olduğu biliniyor. Halk arasında bu yapraklar akciğer hastalıklarını tedavi etmek için kullanılmış. Bu bitkinin Mayıs-Haziran aylarında çıkan sarı çiçekleri ise kulak iltihaplarında kullanılmış. Akciğer rahatsızlıkları için bu bitkiyi kullanmanın farklı yolları var. Şifalı özellikleri için kullanmak isterseniz kesinlikle doktorunuza danıştıktan sonra bitkinin taze yeşil yapraklarını çay yapmak üzere toplayabilirsiniz. Dediğim gibi bu bitki 2 senelik bir bitki. İlk senesindeyken yaprakların toplanması daha iyidir. Çünkü ikinci senesinde bitki çiçekleri için tüm enerjisini kökünden, yapraklarından çiçekleri iletiyor. Bu da yaprağın enerjisini, faydasını azaltmış oluyor. Aynı zamanda bu yapraklar Dumanı teneffüs edilmek üzere Amerika'daki yerli kabileler tarafından da kullanılmış. Ben sığırkuyruğu yapraklarını şifa açısından sadece inatçı öksürükten kurtulmak için kullanmıştım. Faydasını gördüm. Çayının kendine has bir tadı var. Çayını yapmak istediğinizde bunu direkt suya koyup kaynatmayın. Topladığınız bitkilerden çay yapmak istediğinizde halihazırda kaynamış bir suyu ocaktan alıp istediğiniz bitkiyi içine koyun. Aromasını suya bırakmasını bekleyin. 10-15 dakika yeterli olacaktır. Gelin bir de yakından inceleyelim. Sığır kuyruğunu mat yeşil renginden, kağıtsı dokusundan, ovaladığınızda çıkan tozlardan ve bitkinin arkasındaki belirgin damarlardan ayırt edebilirsiniz. Bitkinin arkasındaki damarlar tam karşılıklı çıkmaz. Yakından bakarsanız bir hep daha aşağıda, daha yukarıda. Bir kat daha çıkalım. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Arkası oldukça damarlı. Önünde bu damarlar pek belirgin değil. Yine de yakından bakınca anlaşılıyor. Ayırt etmek için en iyi yöntem ona dokunmak. Çok kağıtsı bir yapısı var. Ama emin olamazsanız etrafınıza bakın. Bu bitkinin bulunduğu yerlerde önceki senelerden kalma eski çiçekler, kurumuş çiçekler de bulunur. Bu da size ayırt etmesi için fayda sağlayabilir. Bitkinin yapraklarında aromatik bir koku yok. Otsu bir kokusu var. Bitkinin dokusu oldukça kuru. Kağıdı andırıyor açıkçası. Bu yüzden de kampçılar tarafından farklı amaçlarla kullanılıyor. Gelin biraz da onlardan bahsedeyim. Diyelim ki ormandasınız ve toplamak istediğiniz dikenli bir bitki var ve eldiveniniz yok. Sığır kuyruğunun kağıtsı yapısı sayesinde onu eldiven gibi kullanıp bitkilere dokunabilirsiniz. Sığır kuyruğunun bu kağıtsı yapısı sayesinde onu kamplarda ihtiyaç halinde tuvalet kağıdı olarak kullanmanızdan olanak sağlıyor. Yalnız üzerinde bir böcek olmamasına dikkat edin. Sığır kuyruğunun antibakteriyel ve antienflamatuar özellikleri olduğu da araştırmalarca kanıtlanmış. Bu da yaralanmalarda eğer bir bandajınız yoksa bandaj niyetine kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bandaj olarak kullanmak isterseniz bunu kaynatıp yaranıza sarabilirsiniz. Aynı zamanda sığır kuyruğu yaprakları meyvelerin ömrünü uzatmak için de kullanılmış. Denemedim, okumalarımda karşıma çıktı. Ama eğer geniş yapraklarla meyveleri sararsanız normalden daha uzun süre dayandıklarını, çürümediklerini söyleyenler mevcut.
Sığırkuyruğu çiçeklerinin kulak iltihabı için kullanıldığından bahsetmiştim. Bunu yapmak istiyorsanız Mayıs-Haziran aylarında çıkan sığırkuyruğu çiçeklerini kaliteli bir zeytinyağında bekletin. Bir ay kadar beklettikten sonra aynı sarı kantaronda olduğu gibi bitkinin şifalı özellikleri zeytinyağına geçecektir. Bunu da kulak iltihaplarında kullanabilirsiniz. Sığırkuyruğu yapraklarının antiviral ve antienflamatuar özellikleri olduğu biliniyor. Bitkinin yaprakları aynı zamanda emici özelliğe sahip. Bu yüzden yaralarda kullanmak için oldukça uygun. Bunun yanında Romalılar tarafından meşale yapımında kullanılmış. Bitkinin kalın geniş yapraklarını toplayıp iç yağında beklettikten sonra odunlara sarıp meşale olarak kullanmışlar. Sizin işinize yarar mı bilmem ama aklınıza bulunsun. Toplayacağım yaprakları çay yapımında kullanacağım. Fazla toplamayacağım. Taze kullanmak istiyorum. Ama siz bunu kurutup da kullanabilirsiniz. Taze yapraklardan çay yapmak amacıyla bunları kullanacağım. O yüzden çok fazla toplamayacağım. Ama kurutarak da kullanmanız mümkün. Eğer kurutmak istiyorsanız gel buraya. Çek. Eğer kurutarak kullanmak istiyorsanız güneş değmeyen bir yerde kuruttuğunuzdan emin olun. Eğer direkt güneşe temas ederse bu yapraklar bitkinin faydalı özellikleri, şifalı özellikleri azalacaktır. Her zaman bitki kurutacağınız zaman gölgelik bir yerde kurutmaya özen gösterin. Yaz sonuna doğru sığırkuyruğu tohum verir. Bu tohumlar zehirlidir ve kullanıma uygun değildir. O yüzden çiçek veya yaprak toplayacaksanız aralarında hiçbir tohumun olmamasına özen gösterin. Bu tohumlar avcılıkta kullanılmıştır ama kullanımı kesinlikle yasaktır. Göletleri bu tohumla zehirleyerek balıkların su üstüne bir iki saate çıkmasını sağlarlar. Ama bu dediğim gibi kesinlikle yasak. Sadece avlamak istediğiniz balıkları değil, oradaki tüm canlılara, tüm ekosisteme zarar verecek potansiyele sahip. Bu sebeplerle tohumlarından uzak durmaya özen gösterin. İkinci senesinde olan bir sığır kuyruğunu ayırt etmek isterseniz onun dallarına bakabilirsiniz. Her bir dal sanki merdivenin basamakları gibi kademe kademe yükselir.
Bir önceki videoda sizlere tanıttığım ballı baba otunu ısırgan otu ile beraber yetiştiği bir yerde buldum. Bu eflatun çiçekleri olmasaydı onu ısırgan otuyla karıştırır mıyım? Isırganlar burada. Bu da eflatun çiçekli ballı baba, daha çiçekleri çıkmamış. Hemen yanında ısırgan otları. Tabii bunları toplarken dikkat etmek lazım. Sadece ısırgan değil. Burada başka bitki daha var. Maydanoza benzeyen bu bitki baldıran otu ve oldukça ölümcül. Bu bitkinin bir yaprağı bir çocuğu kolaylıkla öldürebilecek güçte. Geçtiğimiz senelerde de bunu maydanoza benzeten Tokat'ta çocuklar vefat etmişti. Aman bitki toplarken sepetinize ne koyduğunuza çok dikkat edin. Evet, bugünlük bu kadar. Yağmur daha fazla hızlanmadan eve gitsem iyi olur. Topladığım yapraklarla çay yapacağım. Bunu da videoya ekleyeceğim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten fayda sağlar. Kendi yörenizde bu bitkiye ne isim veriliyor ve hangi amaçlarla kullanıyorsunuz? Bunlardan yorumlarda bahsederseniz mutlu olurum. Bir sonraki sefere kadar hoşça kalın.